Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rüzgarlar konusunu işleyeceğiz. Rüzgarlar konusu biliyorsunuz iklimin üçüncü konusudur. İlk konumuz neydi? Sıcaklıktı arkadaşlar. İkinci konumuz basınçtı ve üçüncü konumuz rüzgarlar olacak. Bu videoları peş peşe izlemek çok çok önemli arkadaşlar. Yani iklimi anlamak istiyorsanız önce sıcaklığı bileceğiz. Daha sonra basıncı bilmek zorundayız ve daha sonra rüzgarı görmek durumundayız arkadaşlar. Çünkü bunlar birbiriyle bağlantılı e, olduğu için anlamanızı kolaylaştıracak. Şimdi değerli arkadaşlar, rüzgarlar dedik. Rüzgarların yönünü etkileyen faktörler var. Bu rüzgarların yönünü etkileyen faktörlerin birincisi basınç merkezlerinin konumu. Basınç merkezlerinin konumu ne demek? Yani arkadaşlar bulunduğunuz ortam soğuk veya sıcaksa rüzgarın yönü ona göre olmuş oluyor. Ne demek istedik? Yani bin on üçten yüksekse biliyorsunuz basınç merkezi arkadaşlar bin on üçten yüksekse yüksek basınç, bin on üçten aşağıysa alçak basınç oluyordu. E, bin on üçten yüksek olan atıyorum bin on beş, bin yirmi ise arkadaşlar rüzgar alçak basınca doğru gidecek. Yani bin on, bin on iki, bin on bir arkadaşlar bu şekilde bin on üçten daha aşağı kısma gidecek. E bakın burada rüzgarların yönü arkadaşlar alçak basınca doğru gitmiş değil mi? Demek ki burası atıyorum bin on beş, şurası arkadaşlar bin on. Biri bin on üçten yüksek, biri bin on üçten alçak arkadaşlar. Dolayısıyla yüksek basınç ve alçak basınç. Burası da yine alçak basınç arkadaşlar. bin on üçten daha aşağı kısım olacak. Dolayısıyla bu da rüzgarın geliş yönünü gösterecek. İşte basınç merkezlerinin konumu bu arkadaşlar. Bunu daha önceki dersimizde de konuşmuştuk zaten. Şimdi ikinci faktör arkadaşlar dünyanın günlük hareketi var. Dünyanın günlük hareketi e, nasıl rüzgarın yönünü etkiliyor? Bakın dikkat ederseniz şunlar arkadaşlar şu oklar gelişi güzel çizilmemiş. Neden böyle düz değil de böyle değil de yan çizilmiş arkadaşlar? Şöyle sağ ve sola şeklinde arkadaşlar gitmiş. Neden? Çünkü arkadaşlar bu şurada pardon sola gitmiş arkadaşlar. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar baktığımız zaman dünya kendi ekseni etrafında dönerken batıdan doğuya doğru rüzgarlar yön alırken o da dünyanın gidişatına doğru arkadaşlar yön alır. Bakın rüzgarın arkadaşlar şu şekilde düz bir S çizdiğini görürsünüz. Görüyor musunuz? Bakın düz bir şey, S çizdiğini görüyorsunuz. Güney yarımkürede tam tersi bir S harfi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte kuzey yarımkürede, kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru rüzgarların saptığını görürsünüz. Bu da rüzgarın yönünü etkileyen faktörler olduğunu söyleyebiliriz. Bir de yer şekilleri var arkadaşlar. Yer şekilleri de rüzgarın e, yönünü etkiler. E, düşünün mesela iki tane dağ arasında arkadaşlar. Şöyle iki tane Yükselti arasında rüzgarın yönü arkadaşlar böyle olacak tabii ki. Ya da böyle olacak değil mi? Yani şöyle olması mümkün mü? Mümkün değil arkadaşlar. Çünkü neden? Yükselti var. İki tane oluğun arkasında arasında, iki tane dağ arasında gidiyorsun. Ya da bir boğaz arasında gidiyor olabilirsin. Yani mesela bizim Çanakkale, İstanbul boğazları arkadaşlar arasından rüzgarın geçişi o yönde olacaktır. Bu da ne oluyor? Yer şekillerinin rüzgarın yönünü etkilediğini göstergesidir. Yine değerli arkadaşlar baktığımız zaman rüzgar gülü diye bir konumuz var. Bu rüzgar gülü arkadaşlar özellikle hakim rüzgar yönü bir bölgede rüzgarın yıl içinde en fazla estiği yöne denir. Hakim rüzgar yönü yer şekillerinin doğrultusuna göre ortaya çıkar. Mesela bakın şurası bizim merkezimiz arkadaşlar. Merkezimiz. Bakın kuzey, güney, doğu ve batı arkadaşlar görüyorsunuz. Batı. E şimdi rüzgar en çok nereye esmiş arkadaşlar? Bakın batıda buraya kadar esmiş arkadaşlar. Doğuda buraya kadar esmiş. Kuzeyde şu kadar esmiş. Güneyde şu kadar esmiş. O zaman hakim rüzgar yönü neresi arkadaşlar? Hakim rüzgar yönü doğuyu gösteriyor. Demek ki yer, yeryüzü şekilleri doğuda daha müsait. Yani rüzgarın hareket etmesine bağlı olarak arkadaşlar. Rüzgar e, esme sıklığı arkadaşlar rüzgarın bir yöndeki esme sayısıdır. Demek ki bakın burada rüzgar ne kadar esmiş? Şöyle şu kısma gelecek olursak bakın arkadaşlar toplam yirmi beş bin kere rüzgar bu yönde estiğini görüyoruz. Demek ki rüzgarın hakim yönü bu bölge için konuşuyorum değerli arkadaşlar. Hakim yönü nedir? Doğu olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Rüzgarın esme sıklığı rüzgar güllerini e, gösterir dedik. Rüzgar gülle, e, güllerine bakaraktan rüzgarın hangi yönde estiğini görebiliriz. Evet bakın arkadaşlar doğu batı yönde. Ha, rüzgarın ne kadar estiğini görebiliriz. Evet yirmi beş bin kere estiğini gördük. O bölgenin yer şekillerini anlayabiliriz. Evet burada yer şekilleri doğu batı doğrultusunda daha müsait olduğunu bana gösteriyor. Bu tarz yorumlar yapabilirim. Evet bu şekildeydi arkadaşlar. Şunları sileyim. Evet şunları silmek istiyorum. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, az önce rüzgarın yönünü etkileyen faktörler vardı. Şimdi rüzgarın hızını etkileyen faktörler var arkadaşlar. Rüzgarın hızını etkileyen faktörlere baktığımız zaman öncelikle basınç farkını görüyorum. Nedir bu basınç farkı? Basınç farkı arkadaşlar bakın yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç. Bakın arkadaşlar bin otuz bin sayısı arasında kaç var? otuz.
bin otuz arkadaşlar, bin on beş. Arada ne kadar var? on beş basınç farkı var. Evet. Burada arkadaşlar basınç ne kadar artarsa, yani arasındaki fark ne kadar artarsa arkadaşlar o kadar hızlı esecek. Aradaki mesafe ne kadar azsa, yani on beş mesela burada fark, o derece yavaş olacaktır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Basınç farkı ne kadar fazla olursa rüzgarın hızı o kadar fazla olacak. İşte bu şekilde arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Basınç farkı otuz, basınç farkı on beş. Bu da ne oluyor? otuz olanın daha hızlı esmesine neden oluyor arkadaşlar. Yine sürtünme arkadaşlar. Sürtünme de yine rüzgarın hızını etkileyen faktörlerdir. Rüzgarın sürtünmesi engebeli alanlarda daha fazla olduğu için e, hızı yavaşlar. Düz ve açık alanlarda arkadaşlar rüzgarın sürtünme, sürtünmesi daha e, sürtünmesi azaldığı için e, hızı artar arkadaşlar. Sürtünme e, hızı azaldığı için sürtünme artacak. E, burada arkadaşlar özellikle mesela bir ormanlık alanda ya da bir şehir merkezinde arkadaşlar buralarda eng-, e, rüzgarın e, engellendiği çok daha fazla ortam olduğu için rüzgarın hızı yavaşlayacaktır. Ama açık bir alana çıktığınızda rüzgar çok daha fazla hızlı esecektir. Yine basınç merkezleri arasındaki mesafe arkadaşlar. Basınç merkezleri arasındaki mesafeye baktığımız zaman değerli arkadaşlar, özellikle değerli arkadaşlar bakın burada basınç değerleri aşağıdaki resimdeki gibi aynıysa e, mesafesi, e, mesafesi uzun olan arkadaşlar yerde rüzgar, şurayı silelim, ha, şurayı silelim arkadaşlar. E, rüzgar e, uzun olan yerde daha yavaş eser. Musta, e, mesafe kısa ise rüzgar daha e, hızlı eser arkadaşlar. Şimdi burada değerli arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman kalem ayarlayayım. Evet arkadaşlar bakın mesafe ne kadar uzun olursa hız yavaşlıyor arkadaşlar. Mesafe ne kadar kısa olursa hız artıyor. Neden biliyor musunuz? Yani mesela şunu deneyi yapabilirsiniz. Kısa mesafede bir yere üfleyin. Atıyorum bir muma üfleyin arkadaşlar. Kısa mesafede mumu söndüğünü göreceksiniz. Ama mumu biraz daha uzağa götürün. Mumu arkadaşlar rüzgar e, sizin üflemiş olduğunuz e, nefesiniz arkadaşlar muma ulaşmayacağı gibi zaten e, giderek de dağılacak arkadaşlar. Enerjisini kaybedecek. Dolayısıyla kısa mesafede etkinlik daha fazla, hız daha fazla, uzun mesafede hız daha yavaşlayacaktır diyebiliriz. Bu da arkadaşlar basınç merkezi arasındaki fark e, bunu etkiliyor değerli arkadaşlarım. Bakın normalde aynı sayı ama tabii ki mesafe önemli. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman Dünyanın günlük hareketi değerli arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketi sonucunda rüzgarların yönünde sapma meydana gelecek. Bu sapma sonucunda yol uzun e, uzandığı için arkadaşlar, uzadığı için rüzgarın hızı da yavaşlayacak. Şimdi ben daha önce de konuş, e, söyledim. Arkadaşlar bakın otuz enleminden altmışa doğru giden rüzgarın yönü bu şekilde ölmek, e, olmak zorundaydı. Değil mi? Normalde bu şekilde olması lazımdı. Ama dünya döndüğü için rüzgarlar da onunla beraber arkadaşlar sapma gösteriyor. Sapma gösterdiği için işte yol uzuyor arkadaşlar. Yani şunun uzunluğuyla bunun uzunluğu e, aynı olmuyor. Yani hızı yavaşladığı için arkadaşlar daha uzun sürede gideceği yere varıyor. Bu da ne oluyor? Dünyanın günlük hareketinden etkilendiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, rüzgar çeşitlerine e, bakalım. Rüzgar çeşitlerine bakalım. Şurayı da silelim. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, rüzgar çeşitlerine baktığımız zaman özellikle bizim için önemli olan arkadaşlar yerler üzerinde duracağız. Ee, şöyle bir baktığımız zaman değerli arkadaşlar sürekli rüzgarlar, mevsimlik rüzgarları, yerel rüzgarlar ve tropikal rüzgarlar arkadaşlar karşımıza çıkacak rüzgar çeşitlerinde. Ee, o zaman şöyle devam edelim. Alize rüzgarları arkadaşlar. Alize rüzgarları sürekli rüzgarlardan başlayalım. Sürekli rüzgarlar içerisinde alize rüzgarlar arkadaşlar baktığımız zaman ezber yapmayalım arkadaşlar. Ezber yaparsak e, konu anlaşılmayacaktır. Bakın alize rüzgarları arkadaşlar. Hemen şuradan yorumluyorum. Nereden nereye geliyor arkadaşlar? Bakın otuzdan ekvatora doğru geliyor. otuzdan ekvatora doğru gelen rüzgarlar benim hangi rüzgarlarım? Alize rüzgarlar. Bu birinci maddemdi. Bu rüzgarlar arkadaşlar karaların doğu kıyılarına genelde bol yağış bırakırlar. Karaların doğu kıyılarına arkadaşlar genelde bol yağış bırakırlar. Başlangıçta arkadaşlar bunlar genelde otuz enlem üzerindeki çöllerden gelirler. Başlangıçta kurudurlar. Ancak deniz üzerinden geçtiklerinden arkadaşlar nem alırlar ve ekvator civarında bol yağışa neden olurlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu rüzgarlar daha önce e, deniz ticaretiyle uğraşanlar arkadaşlar bu rüzgardan çokça faydalanmışlardır. Yelkenli gemiler varken arkadaşlar bu yelkenli gemiler rüzgarı arkalarına aldıklarında gittikleri yere daha kısa sürede vardıklarından dolayı buna ticaret rüzgarları ismi de veriliyordu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? İşte alize rüzgarları bu arkadaşlar. Alize rüzgarları için bilmeniz gereken otuz enleminden eserler, ekvatora doğru eserler, doğu, batı, kıtaların doğu kıyılarına bol yağış bırakırlar. Bir de arkadaşlar eski gemicilerin, yelkenli gemiciler arkadaşlar bu rüzgarı arkalarına aldıklarında gittikleri yere daha kısa sürede vardıklarından ticaret rüzgarları demişlerdir. İşte bilmemiz gereken bu. Ezber yok.
Gelelim batı rüzgarları arkadaşlar. Batı rüzgarları. Şimdi değerli arkadaşlar batı rüzgarlarına da baktığımız zaman bakın nereden nereye? otuzdan altmışa arkadaşlar. otuzdan altmışa doğru esiyorlar. Tamam mı? otuzdan altmışa. Her iki yarımküre içinde geçerli arkadaşlar. Her iki yarımküre içinde geçerli. Bakın burada da buraya. Tamam mı? Orta kuşak karalarının batı kıyılarına arkadaşlar bol yağış bırakıyorlar. Bu da orta kuşak karalarının batı kıyılarına arkadaşlar bol yağış bırakıyor. Alizeler doğu kıyılarına, batı rüzgarları da batı kıyılarına arkadaşlar bol yağış bırakıyorlar. Orta enlemler civarında kutup rüzgarlarıyla karşılaşırlar arkadaşlar. Şuradan kutup rüzgarları gelecek. Birazdan göreceğiz. Kutup rüzgarı gelecek. Bunlar altmışta karşılaşıyorlar. Ve burada arkadaşlar cephesel yağışlara neden oluyorlar. Normalde tek başına olsa yağış belki de getirmeyecek. Ama sıcağın soğukla karşılaşması cephesel yağışlara neden oluyor arkadaşlar. Geçmişte batıdan doğuya doğru yelkenli gemilerin yapılan yolculukları da kolaylık sağlamış. Bu da arkadaşlar yine bir kolaylık sağladığını da söyleyebiliriz. Ama esası alize rüzgarlarıdır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, batı ve alize rüzgarları bu şekildeydi. Evet. Kalemimizi ayarlayalım. Geldik kutup rüzgarları arkadaşlar. Kutup rüzgarları. Her iki yarımkürede de arkadaşlar altmış, doksandan altmışa doğru esen rüzgarlardır. doksandan altmışa doğru esen rüzgarları biz kutup rüzgarları diyeceğiz arkadaşlar. Soğuk su akıntılarını ve Kanada ile Sibirya'nın doğu kıyılarında arkadaşlar soğuk iklimlerin oluşmasına neden olur. Bu rüzgarlar arkadaşlar kutup rüzgarları estiklerinde buradaki soğuk suları da arkadaşlar buradaki soğuk suları da beraberinde getiriyorlar. Beraberinde getirdiklerinde arkadaşlar bazı yerlerde inanılmaz soğuk bir iklim oluşturuyor. Bazı yerlerde de çöle neden olabiliyorlar arkadaşlar. Afrika'nın batısındaki Namib ve e, Güney, Af- Güney Amerika'nın e, batı kıyılarındaki Atakama Çölü buna örnektir arkadaşlar. E, bundan dolayı arkadaşlar doksandan altmışa doğru estiği için batı rüzgarıyla karşılaşır demiştik ve nedir? E, bol yağışa, cephesel yağışlara neden olurlar altmış enleminde arkadaşlar. Bu şekilde kutup rüzgarlarıyla ilgili bilmemiz gereken bunlardı değerli dostlarım. Şimdi mevsimlik rüzgarlar arkadaşlar. Mevsimlik rüzgarları. Mevsimlik rüzgarlar içerisinde bir tane rüzgar bileceğiz arkadaşlar. O da muson rüzgarlarını bileceğiz. Bakın mevsimlik, mevsimlik arkadaşlar. Mevsimlik M ile başlıyor. Muson. Tamam mı? Mevsimin M'si ile muson zaten çakışıyor arkadaşlar. Buradan aklınıza gelecek. Mevsimlik rüzgarları, muson rüzgarları arkadaşlar.
E, nedir bu muson rüzgarları arkadaşlar? Tek tek bunları size konuşacağız. Bakın yaz musonu ve kış musonu arkadaşlar. Genelde görüldüğü yerler bakın arkadaşlar. Hindistan, Japonya, Endonezya, Çin, Meksika körfezinde arkadaşlar görüldüğünü söyleyebiliriz. Yani uzak doğuda arkadaşlar genelde daha fazla görülüyor. Tabii ki Meksika'da da görüldüğü söyleniyor. Daha farklı yerlerde de görülüyor. Ama sizin bilmeniz gereken en önemli yer arkadaşlar uzak doğu. Çin, Hindistan, Japonya, Endonezya, e, Malezya gibi yerler arkadaşlar çok fazla görüldüğü söylenebilir. Peki neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Hemen tek tek konuşalım. Bakın yaz musonu arkadaşlar değil mi? Mevsimimiz yaz. Yaz. Mantık olarak düşün. Yazın kara mı sıcak, deniz mi sıcak arkadaşlar? Yazın kara daha sıcak değil mi? Kara daha sıcaktır. O zaman deniz daha soğuktur, daha serin. O yüzden zaten denize gideriz, serinleriz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yazın denize gidip serinlemek isteriz. Kara sıcak olduğu için. O zaman rüzgarın tanımı neydi arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor demiştik değil mi? E, o zaman denizden karaya doğru bir esinti meydana gelecek. Yaz mevsiminde görülür arkadaşlar. Tamam, zaten yaz musonu yaz mevsiminde görülür. Karalar sıcak, denizler soğuk. Az önce ifade ettik. Karalar alçak, denizler yüksek basınç olacak. Biz dedik ki kara sıcak, deniz soğuk dedik. O zaman arkadaşlar kara alçak basınç olacak, deniz yüksek basınç olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Denizlerden karaya rüzgar eser. Evet, buradan karaya doğru bir hava esecek. Denizden getirdiği nemi karaya bırakır ve Güneydoğu Asya kıyıları arkadaşlar bol yağışlara neden olur. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yazın o beş altı ay boyunca inanılmaz bir şekilde şuralara yağış yağar arkadaşlar. Buralar genelde her yaz sel afetiyle karşı karşıya kalır değerli dostlar. Bu yaz musonuyla ilgiliydi. Bir de kış musonu arkadaşlar. E, tam tersi. Kışın kara mı sıcak, deniz mi sıcak arkadaşlar? Kışın kara daha soğuk değil mi? Biz de bunu biliyoruz. E, kara daha soğuk olduğu için deniz karaya göre biraz daha ılık olduğu için. Neden arkadaşlar böyle? Çünkü bakın arkadaşlar altı ay boyunca altı ay boyunca güneş ışınları denize vurdu ve deniz yavaş yavaş o sıcaklığı hapsetti. İçinde hapsetti, içinde hapsetti. Ama kara öyle hapsedebileceği bir alan yok. En fazla toprağın bir metre altı ısınabilir. O da çabuk veriyor arkadaşlar ısıyı. Ama deniz öyle çabuk vermiyor. Dolayısıyla deniz daha uzun sürede soğumayı gerçekleştiriyor. Kara daha çabuk soğuyor. Dolayısıyla kara yüksek basınç soğuk olduğu için, deniz de daha karaya göre sıcak olduğu için alçak basınç. O zaman karadan denize doğru bir hava gelecek arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Karanın daha kurak yaşanmasına neden oluyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Burayı zaten özetlemiş olduk. Kış mevsiminde görülür. Evet. Karalar soğuk, denizler sıcak. Karalar yüksek basınç, denizler alçak basınç arkadaşlar. Karadan denize doğru rüzgar eser. Karadan denize e, estiği için Güneydoğu bu zaman diliminde yağış almıyor arkadaşlar. Ya da çok çok az yağış alıyor diyebiliriz. Muson rüzgarları bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, şuraları silelim. Evet. Şimdi değerli dostlar, baktığımız zaman yerel rüzgarlar arkadaşlar. Yerel rüzgarlar içerisinde değerli arkadaşlar en önemli rüzgarımız fön rüzgarıdır. Fön rüzgarı çıkarsa da soru gele, e, buradan e, gelme ihtimali yüksektir. Fön rüzgarı nedir arkadaşlar? Fön rüzgarı özellikle bir dağ yamacı boyunca yükselen hava kütleleri iki yüz metrede bir derece arkadaşlar soğuduğu için belirli bir yüksekten sonra yağış oluşturur. Bu kuru hava dağın arka kesimine inmeye başladığında yüz metrede bir derece ısınmaya başlar. Ortaya çıkan bu sıcaklık kuru bir e, rüzgarı arkadaşlar kuru, e, kuru, e, kuru kurumaya yüz tutar. Bu da fön rüzgarına neden olur. İşte burada arkadaşlar özellikle e, en fazla Alp dağlarında görülür. Yazın bitkilerin kurumasına yol açar. E, kışın her e, kışın kar erimelerine ve sel baskınlarına neden olur. Bakın arkadaşlar şurada rüzgar, tamam mı? Yükselir. Dağa çarpıp yükselir. E, soğumaya başlar. Soğudukça hacmi küçülür. Hacmi küçüldükçe de arkadaşlar içindeki nemi yağış olarak bana e, getirecek. İşte burada yağışa döndü. Buradan çıkan hava arkadaşlar dağın diğer yamacına aşağı inmeye başladı mı beraberinde ne getirecek biliyor musunuz arkadaşlar? Beraberinde ne getirecek? Kurumayı getirecek arkadaşlar. Sürtünmeden dolayı kuruma meydana gelecek. İşte bu kurumadan dolayı her yüz metrede bir derece sıcaklık artacak. İşte burada arkadaşlar kurumadan dolayı bir tarım varsa tarım erken olgunlaşır arkadaşlar. Tarım erken olgunlaşır. Başka bitkilerin bazen yanmasına neden olur arkadaşlar. Erken olgunlaştığı için e, yanmasına neden olabilir. Başka kar varsa erime ile sel afeti meydana gelme ihtimali var arkadaşlar. Bunlar hepsi e, fön rüzgarının etkisi altında olduğunu söyleyebiliriz. Yani fön rüzgarı arkadaşlar eğer gelirse soru buradan gelecektir. Geldik Meltem rüzgarı arkadaşlar. Meltem rüzgarı gün, gün içerisinde e, kara ve deniz içerisinde yer değiştiren ya da dağ ve vadi içerisinde yer değiştiren rüzgarlar arkadaşlar. E, Meltem rüzgarları denir. Şimdi burada arkadaşlar deniz meltemini konuşalım. Deniz meltemi. Öncelikle şunu ifade edeyim arkadaşlar. Rüzgar nereden geliyorsa onun ismini alacak, tamam mı? Deniz meltemi denizden geldiği için. Kara meltemi karadan geldiği için rüzgar. Vadi meltemi vadiden geldiği için. Dağ meltemi dağdan geldiği için rüzgar ismini alıyor, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın Burada gündüz arkadaşlar. Gündüz nedir? Gündüz kara mı sıcak, deniz mi sıcak arkadaşlar? Gündüz elbette ki kara daha sıcaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla e, deniz daha serin olduğu için denizden karaya doğru arkadaşlar bir hava gelecek. İşte ben buna arkadaşlar deniz meltemi ismini veriyorum. Tamam mı? Kara meltemi de aynı şekilde gece arkadaşlar, gece, gece, gece kara mı serin, deniz mi serin arkadaşlar? Kara daha serindir arkadaşlar geceye göre, e, denize göre. E, dolayısıyla karadan denize doğru bir hava sirkülasyonu olacak. Ve o zaman kara meltemi meydana gelecek arkadaşlar. Geldik vadi meltemine değerli arkadaşlar. Burada baktığımız zaman özellikle değerli arkadaşlar vadi meltemi e, biz ne demiştik? Rüzgar nereden esiyorsa onun ismini alır arkadaşlar. E, gündüz arkadaşlar bakın gündüz güneş görüyorsunuz. Gündüz burada e, gündüz e, yüksek kesimlerin daha ser, e, sıcak, vadi içi daha serin olduğunu görüyorsunuz. O zaman vadiden arkadaşlar daha doğru bir esinti meydana gelecek. İşte vadi meltemi olmuş oluyor. E, dağ meltemi de arkadaşlar gece tam tersi daha çok daha serindir. Vadinin iç kısmı daha sıcaktır arkadaşlar. E, o zaman dağdan vadiye doğru bir hava esintisi meydana gelecek. Buna da dağ meltemi diyeceğiz değerli arkadaşlar. E, bu şekilde değerli arkadaşlar olmuş oluyor meltem rüzgarları. Evet, geldik arkadaşlar soğuk yerel ve sıcak yerel rüzgarlar ve tropikal rüzgarlar deyip konumuzu bitireceğiz. Şöyle kalemimizi seçelim. Şimdi değerli arkadaşlar baktığım zaman soğuk yerel rüzgarlar Mistral, Bora, Krivets arkadaşlar. Mistral. Burada arkadaşlar biraz e, ezber de gerekiyor aslında. Biraz ezber de gerekiyor. Yani bakın Mistral, Bora ve Krivets arkadaşlar. Burada soğuk rüzgarlar oluyor. Sirocco si, sıcak arkadaşlar mesela. Buradan e, Sirocco baş iki harfinden sıcaktan aklınıza gelsin Sirocco. Ya da Hamsin arkadaşlar. Hamsi, sin arkadaşlar. Son iki harfi e, sıcaktan aklınıza gelsin. Diğerleri zaten soğuk olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde e, sıcak ve e, yerel rüzgarlar bu şekilde, soğuk ve yerel rüzgarlar bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Nereden estiğinin bir önemi yok arkadaşlar ama genelde sınavda e, nedir? Size sıcak ve soğuk diye gelebilir. Özellikle dokuzuncu sınıfa giden arkadaşlarımız dikkat ederse bu anlamda daha da faydalı olur.
Tropikal rüzgarlar arkadaşlar. Tropikal rüzgarlar. Bunu soruyorlar arkadaşlar. Ee, özellikle T Y T ya da A Y T'de bile sorma ihtimalleri var arkadaşlar. Geçen sene çıkmıştı. Tropikal bölgede okyanus üzerinde ısınmanın, e, ısınan havanın yukarı ya da e, yukarı e, yukarıya doğru yükselmesiyle oluşur arkadaşlar. Bu rüzgarlar yıkıcı etkilere sahiptir. E, bunlara özellikle arkadaşlar Orta Amerika'da hurricane diye söylenir. Kuzey Amerika'da tornado, Doğu Asya'da tayfun, Avustralya'da vili vili gibi arkadaşlar e, isimlerle anılıyorlar. E, özellikle ekvatoral bölge üzerinde arkadaşlar bu fırtınaların, bu e, tropikal rüzgarların görülme ihtimali çok daha yüksek, tamam mı? Ekvator çevresinde. Bunu baş, orta kuşakta ya da kutuplarda aramıyoruz. E, bunu da bilgisini verelim değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde rüzgar bilgisini sizinle birlikte görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.